Şimdi bir de Herkül sütunları mevzu var. Malumunuz Akdeniz'in Atlas Okyanusu'na açılan Cebeli Tarık Boğazı'nın iki tarafında olduğuna inanılan sütunlar. Aslında nedir? Yunan mitolojisinde Herkül, baş tanrı Zeus ile yarı tanrı bir kadının çocuğudur. Hera, Herkül'ün doğduğunu öğrenince çok sinirlenir, aldatılmıştır çünkü. Zeus onu aldatmıştır başka bir kadınla. Zeus malumunuz çok çapkın bir tanrı. Hera bir kralı görevlendiriyor. Detay anlatmıyorum, merak eden bakar. O kral Herkül'e on iki iş verir. on iki iş. Bu da aslında Herkül'ün inisiye olma yolculuğudur bakın. on iki zor görev. İşte o zor görevlerden bir tanesi, şimdi Antik Yunan dünyasını düşünün, Akdeniz'in dışına hiç çıkmadı. Aynı şekilde Roma'da öyle, bütün Akdeniz'i ele geçirdi ama dışına hiç çıkmadılar. Bakın Vikinglerden bahsettik, onlar çıktı, Grönland'a gittiler, Amerika'ya gittiler. Onlar için söz konusu değil bu. Antik Yunan ve Roma için söz konusu. Antik Yunan mitolojisinde e, ve hatta e, Atlantis için dışındadır der Platon. Onu da hatırlayalım. E, şimdi Herkül'ün o on iki görevinden bir tanesi Herkül sütunlarının ki Cebeli Tarık Boğazı'nın kuzey ve güneyinde, yani Avrupa ve Afrika bacağında olduğuna inanılan e, mitolojik iki sütun. Onların dışına çıkacak, orada işte X koyunları alıp getirecek görevlerinden biri. İşte o yüzden Herkül sütunları denir e, Cebeli Tarık Boğazı'na. E, bunlar tabii ki masonik sütunlar aslında. Bakın mitolojinin içinde ezoterizm nasıl insanlara sunuluyor bu anlatılarla. Yakin Boğa sütunları.